Merhaba, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. 1 Temmuz 2021'de BEFAS'ın devreye girmesiyle birlikte bireysel emeklilik sistemine dahil fonların da incelenmesi gayet önemli bir hale geldi. Bugünkü videomuzda Takasbank ekranını, TEFAS'ı ve bize yeni sunulmuş olan BEFAS ekranını kullanarak bir bireysel emeklilik fonu inceleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. TEFAS'ın ana sayfasına hepimiz aşinayız. Bu sayfada en çok kazandıranlar tablosunun hemen üzerinde TEFAS Fon Bilgilendirme Platformu'nun yanında zaten dikkatinizi çekmiştir. Sayfanın tam ortasında BEFAS, Bireysel Emeklilik Fon Alım Satım Platformu'nun logosunu görüyoruz. Tıkladığımızda sistem bizi BEFAS'ın veri sayfasına gönderiyor. İsterseniz hemen bakalım. Bakın burada BEFAS'taki fon alım satım platformundaki en iyi performans gösteren bir yıllık periyoda göre tabii ki bu emeklilik yatırım fonlarını görüyoruz. Birinci sırada FEF, FIBA Emeklilik Tacirler Portföyü Değişken Emeklilik Yatırım Fonu. İkinci sırada bugünkü videomuzun konusu Anadolu Hayat Emeklilik B.R.I.C Ülkeler Yabancı Değişken Emeklilik Yatırım Fonu. Üçüncü sırada ise Avivasa Emeklilik ve Hayat Anonim Şirketi Teknoloji Sektörü Yabancı Değişken Emeklilik Yatırım Fonu'nu görüyoruz. Burada 3 tane fonun 3 yıllık, 1 yıllık, yılbaşından beri 6 aylık, 3 aylık ve 1 aylık performanslarını kıyaslamanız mümkün. Bu çıktıları Excel'e veya PDF'e göndermeniz, kopyalamanız, yazdırmanız da mümkün. Bunu çok detaylı bir şekilde arşivinize dahil edebilirsiniz. İsterseniz hemen ABE'nin sayfasına buradan bağlanalım. Tıkladığımızda sistem bize fon detaylı analiz sayfasına atıyor. Kategori değişken fon, fonun toplam büyüklüğü 1 milyar 123 milyon 961 bin 689 lira. Son dönem fiyatı 0.065854. Son bir yıllık kategori derecesine göre biraz önce gördüğümüz gibi ikinci sırada. Yatırımcı sayısı 133.054 kişi ve pazar payı %2.98. Son bir aylık getirisine baktığımızda bir kayıp olduğunu, eksi 3.09'luk bir kayıp yaşattığını görüyoruz yatırımcısına ilgili fonun. Son 3 ayda 12.96, 6 ayda 25.01, son bir yılda ise %67'lik pozitif bir getirisi var. Sayfanın biraz daha aşağısına devam edelim. Bakın burada fonun kodu ABE olarak yer alıyor. TEFAS işlem durumu TEFAS'ta işlem görmüyor. Bireysel emeklilik fonları arasında olduğu için. Fon değişimi ve birleşimi alanında herhangi bir bilgiye yer verilmemiş. Fon karşılaştırma alanını bugünkü videoda kullanmayacağız. İsterseniz fonla ilgili biraz daha detaylı bilgiye sahip olmak için Anadolu Hayat Emekliliğin sayfasına gidelim ve emeklilik şirketinin sayfasından fonla ilgili nasıl bilgilere ulaşabiliyoruz birlikte görelim. Anadolu Hayat Emekliliğin sayfasına geldiğimizde ürünler kısmındaki oku açıyoruz. Bireysel emekliliğin yanındaki artıya bastığımızda aşağıda bakın fon bültenleri, bilgi bankaları, talep formları gibi bilgiler var. Biz hemen isterseniz orada fonları tıklayalım. Fonlarla ilgili fon bültenlerine tıkladığımız zaman Mayıs 2021 dönemi itibariyle Anadolu Hayat Emekliliğin yatırımcılara sunmuş olduğu bireysel fon bültenine ulaşıyoruz. Hemen inceleyelim. Buradan tıkladığımızda sistem bizi bir PDF'e atıyor. Bu PDF ile ilgili incelemeye başlayalım. Fon bülteni Mart 2021 sonuna göre hazırlanmış. Hemen bizi ilk sayfada İş Portföy Yönetim Anonim Şirketi'nin baş ekonomisti Nilüfer Sezgin'in dönemsel değerlendirmesi karşılıyor. Biraz daha devam ettiğimizde ise fonla ilgili detay bilgilere ulaşacağız. Anadolu Hayat Emekliliğin emeklilik yatırım fonlarında son 3 aylık getirilere baktığımızda en iyi performansın videomuzun konusu olan AHE Bridge Plus fon olduğunu görüyoruz. 16.31'lik bir değer artışı sağlamış. Aynı şekilde yine Anadolu Hayat Emeklilik tarafından yatırımcılara sunulan AHE İş Bankası İştirak Endeksi Fonu da eksi 13.15 gibi bir kayıp yaratmış yatırımcısına. Bu sayfada fonların risklerine göre ayrıştığını görüyoruz. Para piyasası fonu, temkinli değişken, özel sektör borçlanma araçları. Aşağı devam edelim. Bizim bugünkü konumuz olan Bridge Plus fon çok yüksek riskli, yani değişken fon statüsünde agresif riskli İş portföy yönetimi tarafından yatırımcılara sunulan ve Mart 2021 itibariyle 125.275 yatırımcısı olan bir fon. İsterseniz datayı biraz daha büyütelim. Bakın burada tedavül oranının 1.86 olduğunu, fon büyüklüğünün 1 milyar 106 milyon seviyesinde olduğunu görüyoruz. Biraz önce TEFAS sayfasından baktığımızda ise fon toplam değerinin 1 milyar 123 milyon seviyesinde olduğunu görmüştük. İş portföyün fon bülteni gerçekten çok kaliteli bir şekilde hazırlanmış. Bakın burada fonun elde ettiği getiri, fonun karşılaştırma ölçüsünün getirisi, fonun brüt getirisi gibi standart sapma gibi çok değerli bilgilerine 2020, 19, 18, 17 ve 16 bazında son 5 yıllık dönemde yer verilmiş. Halka arz tarihi de belirtilmiş burada. Fonun karşılaştırma ölçüsü bakın biraz büyütelim.
Hemen açıyorum sizin için. %22.50 Hang Seng Endeksi, 22.50 MICEX Rusya Hisse Senedi Endeksi, 22.5 Bovespa, 22.5 Sensex yani Hindistan Hisse Senedi Endeksi olarak yer alıyor. %5 BIST KYD Devlet İç Borçlanma Senetleri 91 gün endeksi ve BIST KYD Repo Brüt Endeksi. Bakın en sağdaki pasta grafikte de fon portföy dağılımını detaylı olarak görmek mümkün. Yabancı şirket payları 90.89, yatırım fonları 2.60, Eurobondlar 0.35, VİOP nakit teminatları 0.27 ve ters repo 5.89 seviyesinde olmuş. Sektörel dağılıma baktığımız zaman 23.90'lık bir bankacılık, 27.40'lık bir diğer, 7.20'lik bir ETF borsa yatırım fonu, %15.62'lik bir teknoloji sektörü, 19.24'lük petrol ve petrol ürünleri sektörü, %6.65'lik de demir çelik sektörüne yatırım yapıldığını görüyoruz ilgili fonda. Küçük bir sunum hazırladım, isterseniz oradan devam edelim. ABE fonun künyesi, Değişken Emeklilik Fonu, İş Portföyü tarafından yönetiliyor. 29 Temmuz 2010'da kurulmuş ve fon paylarının satışına 30 Ekim 2010 tarihinde başlanmış. Fonun amacı gelişen ülkelerdeki şirketlerin büyüme oranlarından ve pay piyasalarındaki dalgalanmalardan maksimum şekilde faydalanılmasını amaçlamak. Temettü vurgusu çok önemli. Onu özellikle yazdım arkadaşlar. Fon öncelikli olarak yatırım yaptığı şirketlerin değer artışından faydalanmakla birlikte temettü verimi yüksek olan şirketleri tercih edecek diyor. Birazdan zaten bunu fonun tanıtım kartında birlikte göreceğiz. Fon risk değeri 7 üzerinden 6, yüksek riskli bir fon. Peki BRIC ülkesi nedir arkadaşlar? Fona ismini veren BRIC ülkeleri Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin'den oluşuyor. ABE fonda fon toplam değerinin en az %80'i devamlı olarak herhangi bir BRIC ülkesinin, yani Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin'in bunlardan herhangi birinin veya merkezleri bu ülkelerde olan ticari faaliyetlerin önemli bir bölümünü bu ülkelerde yürüten şirketlerin yabancı ortaklık payları yani hisse senetleri, borçlanma araçları, Amerikan ve veya global depo sertifikalarına yatırım yapıyor arkadaşlar. En az %80 ile. İsterseniz fon portföyünde yer alabilecek varlık ve işlemler için belirlenmiş izahnamede de yayınlanmış asgari ve azami sınırlamalara bakalım. Bakın BRIC ülkeleri ortaklık payları, borçlanma araçları ve depo sertifikaları asgari %80 oranında fonda yer alıyor.
Azami %100'e kadar çıkabiliyor. Bunun dışındaki paylar işte yabancı ortaklık payları, kamu borçlanma araçları, yurt içi özel sektör borçlanma araçları gibi gibi bu varlık ve işlem türleri 0 ile 10, 0 ile 15 ve 0 ile 20 arasında değişen ağırlıklarda fon portföyü içerisinde yer alabiliyor. Fonun karşılaştırma ölçütü 22.50 Bovespa Brezilya Hisse Senetleri Endeksi, 22.50 MICEX Rusya Hisse Senedi Endeksi, 3. sırada yine 22.50 ağırlıkla Sensex Hindistan Hisse Senedi Endeksi, 4. olarak da Hang Seng Çin Hisse Senedi Endeksinin de 22.50'lik bir ağırlığını görüyoruz karşılaştırma ölçütünde. Geriye kalan %10'luk pay beşer beşer BIST KYD DIPS 91 günlük, BIST KYD Repo Brüt Endeksi olarak parçalanmış ve 100 rakamı tamamlanmış. Fonda kaldıraçlı işlemler yapılıyor mu? Evet. Portföye riskten korunma ve yatırım amacıyla döviz ve faize dayalı VİOP sözleşmeleri, vadeli işlem sözleşmeleri, opsiyon sözleşmeleri, ileri valörlü tahvil bono işlemleri, swap işlemleri, döviz, faiz ve endeksler üzerine yazılmış türev ürünler kullanılabiliyor. Kaldıraç yaratan işlemlerin fonun yatırım stratejisine uygun olması zorunlu. Fondan karşılanan giderlere bakalım. Yıllık azami fon toplam gider kesintisi oranı %2.28 arkadaşlar. Fon işletim gideri kesintisi yıllık 2.20, saklama ücreti de 0.07 seviyesinde. Biraz önce bahsettiğim tanıtım formu burada arkadaşlar. KAP sayfasından buna rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bakın burada biraz önce ifade ettiğimiz şekilde fon portföyünün %80'i Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin bu ülkelerdeki şirketlere yatırılıyor. Fon karşılaştırma ölçütü var. Portföy dağılımının 2017 itibariyle görüntüsü biraz eski bir fon burada gözüküyor. Biraz daha yine aşağı devam edelim. Risk getiri profilinde 7 üzerinden 6 puan aldığını, fonun işletim gider kesintisinin 2.20 olduğunu görüyoruz. Biraz önce Mart 2021 itibariyle Anadolu Hayat Emeklilik tarafından sunulan fon bülteninde 2016'ya kadar olan performansların karşılaştırmalı bir tablosu vardı. Burada fonun geçmiş performansı 2016-2012 yılları arasını da kapsıyor. İsterseniz buradan da bakarak aslında 9-10 yıllık bir performansı görmeniz mümkün. Fonun yatırım ufku ile ilgili bilgileri biraz önce paylaştık. Bakın varlık ve işlem türleri ile ilgili tablo, onu da biraz önce gördük. Emeklilik yatırım fonlarında raporlar 6'şer aylık dönemler halinde hazırlanır. Burada bakın 2020'nin ilk 6 ayını simgeleyen 6 aylık rapor var. Burada makroekonomik gelişmelerle ilgili de bilgi verilmiş, iş portföyün değerlendirmeleri var. Bunları okumanızı kesinlikle öneriyorum. İsterseniz ilk 6 aylık dönemde emeklilik yatırım fonu içerisindeki ürünleri de görelim. Nasıl dağılım göstermiş? Bakın buradaki rapor 30 Haziran 2020 tarih kapanışındaki günlük raporun aslında finansal bir fotoğrafı.
O dönemde dolar alış kuru 6.84, euro alış kuru 7.67'ymiş. Biraz aşağı devam edelim bakın. Burada fon portföyü içerisindeki hisse senetlerini görüyorsunuz. Şuradaki alanda da bunların ağırlıklarını görmeniz mümkün. Biraz bakın aşağı devam edelim. 90.85 gibi çok yüksek bir hisse senedi oranı söz konusuymuş. Haziran 2020 dönemi itibariyle. İşte Eurobond, Türk Eurobond'u, yabancı Eurobondlar şeklinde ufak bir dağılımla yüze tamamlanmış olduğunu görüyoruz fon portföyünün. Benzer bir şekilde yine yıllık raporu da rastlıyoruz. Buna da KAP'tan ulaşabilirsiniz. Burada yine makroekonomik gelişmeler, son bir yıllık periyodun değerlendirmesi, fon portföyüyle ilgili iş portföyün yorumlarını görebilirsiniz. 31.12.2020 tarihli fon dağılım raporuna baktığımızda ise içinde neler var? Bakın çok yoğun bir şekilde hisse senedi var. Bunların içerisinde Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin orijinli firmalar olduğu gibi bu coğrafyalarda faaliyet gösteren firmalar da var. Ve fon portföyü içerisindeki ağırlığı şöyle aşağı devam edelim, hemen birlikte bakalım. 90.17 seviyesinde olmuş. Yani yurt dışı hisse senetlerine yatırım yapan yüksek riskli bir emeklilik yatırım fonu ABE. KAP yoluyla Anadolu Hayat Emekliliğin B.R.I.C Ülkeler Yabancı Değişken Emeklilik Yatırım Fonu'na ait performans sunuş raporunu da görebiliyorsunuz. Bakın bu rapor 4 Ocak 2021 tarihi itibariyle hazırlanmış. Net varlık değeri 845 milyon seviyesindeymiş. Şu anda 1.2 milyon seviyesine yaklaşmış durumda. Yatırımcı sayısı 111 bin kişiymiş. Orada da bir gelişim kaydettiğini görüyoruz fonun. Biraz daha bakın aşağı devam edelim. Fon portföyündeki en yüksek ağırlık %90.17 ile yabancı şirketlere, 5.63 ile ters repoya, 0.35 ile VİOP nakit teminatına, 3.85 ile fon katılma belgesine, yani bildiğimiz yatırım fonuna ve onun dışında da sektörel dağılımlarına da yer verdiğini görüyoruz. Bakın %33.04 mali, %44.08 sınai, %22.88 hizmet sektöründen bir dağılım yapmış Anadolu Hayat Emeklilik. Performans bilgisine de buradan karşılaştırmalı olarak ulaşmanız mümkün. Elbette ki geçmiş dönem performansları gelecek için bir gösterge değil. Kesinlikle böyle bir yanılgıya kapılmamak lazım. BEFAS'ın hayatımıza girişi aslında tasarruflarımızın büyümesi noktasında sürekli eleştirilen bireysel emeklilik sistemindeki gücü arttıracak en önemli adımlardan biri bence. Bireysel emeklilik fonlarının birbirleriyle karşılaştırılması, bütün katılımcıların sözleşme yaptıkları bireysel emeklilik fonlarına bağlı kalmak yerine diğer şirketlerden de fon seçimi yapabiliyor olmaları aslında çok önemli bir fırsat eşitliği aslında. Bu doğrultuda BEFAS'ı ve emeklilik şirketlerinin resmi sitelerini kullanarak fonu incelemek, fonla ilgili yatırım ufkunu anlamak, fonun risklerini algılamak ve sizin yatırım takviminize uyup uymadığını değerlendirmek çok büyük önem taşıyor. Çünkü herkesin risk algısı farklı, herkesin beklentisi daha farklı.
Videomuzun sonuna geldik. Beğendiğinizi umuyorum. Beğendiyseniz bu tarz videoların gelmesini desteklemek adına kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.